Geçenlerde sosyal medyada bir tane video vardı. Isparta'da vatandaşın biri dört tane ekspertiz raporunu yayınlamış. Hiçbiri birbirini tutmuyor. Bak şimdi bu aracımızda da aynı olay. Bu çamurlukta sadece şuraya kadar bir lokal boyası var. Bu kapıda mikron değeri yüksek bir araba. yüz elli mikronlu araba. Bakın şurada bir nokta dokuz macun var. Şuraya kadar bir lokal boyası var. Şu kapımızda, şu kapının iç kasasında şurada bir lokal boyası var. Bakın sağ ön çamurluğu göster içine iyicene görsünler. Bak ileride çamurluğa adam dikiş atmış. Çamurluğu şuradan ön taraftan gözükmüyor mu dikiş? Evet gözüküyor. Gel böyle şimdi. Gel böyle. Bak şimdi çamurluğu ustamız şuradan kesmiş. Şuradan şöyle kesmiş. Çamurluğun burasını değişmiş. Neden öyle bir şey yaptı onu da bilmiyorum ama çamurluğu değişen. Kapımız sökme takma tadilat boyalı. Lan arkadaş bir kişinin raporu da birini tutsun. İnsanlar nereden geldin abi sen?
Ankara'dan geliyorum abi.
Kaç para para harcadın?
Abi bugün ekspere tam on bin lira para harcadım.
on bin lira para verdin ama sonuçta alamadın.
Evet.
E bizden de sana hediye olsun bu.
Seninle birlikte dördüncü ekspere.
Farklı illere gittiğinde değişik eksperleri gezdiğinde bu tip raporlar çıkıyor. Bu tamamen gittiğim markayla alakalı değil, İçerideki ustanın olmamasından. Yapacak bir şey yok kardeşim. Çamurluğun değişen, kaputun sökme takma boya. Bak iki raporda da şu direk yazmıyor. Gel böyle. Şuradaki direği göster. Bak alt kısım. Bak direk ezik. İki raporda da yazmıyor bu. Ve direğinde ezik var. Kapında lokal boya var. Sökme takma yok. Arka çamurluğundaki de küçük lokal boya. Arkadaşlar oraya temin bahsettiğim raporları yayınlıyorum aşağıya. Bakın inceleyin, yorumlarda bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.